What's it midnight 849 Almanca. Ya. Es ist aus mich iPhone mit meinem mit mit Schweine sind. In eine pur Ort in mein iPhone die sie. Nur was man Fransızca. Le rebut bon mémé c'est ça bon ma part. Le rebut, le Yunanca. Çince. Hata hatan kom kan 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 kin kin da ya na ya. Japonca. Azagan hangisi? Ne zekası anlamasın kazandan? Sozuna zekime zanga. Parçanın içinde keskin yazan gaza. Anasını avradını zadan olmasa sen getirdin ki sega. Zikir ağzını zikir ağzını sana. Elbise kasiyeden Arapça. Ya Hamad şa'la makatinin. وأدني حالم وأدي شاء الله ما لا تهدى وعلم سنة ساشيت سيغات من ورد غلا من ولا ما حد قش من دواء على ما شغل قادل وعلم ده وقش من ير يعني وقت ما يصير onu yer o da ما عايش oraya bunu yer. Mekanu Ahmet'in sahibine geldik Ahmet Lavacın mualliğim. Sadakallahül azim.
Hay Allah'ım yarabbim ya, gerçekten ama bunu bir kayda geçirmemiz gerekiyordu. <laughs> Yani bu ya gözümden yaş geldi Cengiz'im ya. Ve hepsinin bak hepsinin bir hikayesi var. Sevgili oyuncu arkadaşlara söyleyeyim. Hepsinde bir anlam, bir hikaye anlatıyor aslında Cengiz. Harikaydın. Ya bugün bizimle olduğun için çok mutlu olduk. Şimdi sırt sırta sorularımız var. Biraz böyle sen kameraya ben kameraya bakacağım. Biraz daha tamamen hani sunucu şey soruları olacak. Biz buna yüzüne soramadığımız şeyleri sırtından soruyoruz diye yorumluyoruz.
Çok kurnazca bir şey.
Bakalım ne çıkacak.
Çok kurnazca bir şey.
Evet, o zaman şimdi kesiyoruz ve sırt sırta sorulara geçiyoruz.
Eyvallah dostum.
Mekanın sahibine geldik de şimdi Cengiz Küçükayvaz'la sırt sırta sorulardayız. Sevgili Cengiz'im, kendi tiyatronda yapmak istediğin en büyük prodüksiyon hayalin nedir?
Hep hayatım boyunca bunu yapmak istedim.
Hadi ya, arkadan değil mi el sallıyor?
Evet yaptın. <laughs> Bu hayalim bu muydu yani?
Ne bileyim böyle bir ara geldi aklıma.
Ya peki yani büyük gerçekten tiyatronda imkanım olsa, param olsa, zamanım olsa, prodüksiyon olsa dediğin proje ne mesela?
Ya Şahmaran. Var öyle bir çalışmam var benim. İçinde tepe gözlerin olduğu, şahmaranların olduğu, Şahmaran'ın olduğu. Binbir Gece masallarından derlenmiş olan, içinde dansın, müziğin, oyunculuğun yer aldığı, hem ölümün hem humorun yani gülmecenin olduğu mitolojik bir hikayenin anlatımı var. Çok büyük bir proje tabii. Eğer böyle bir yapıya sahip olmuş olsam, evet yani hiç, hiç, hiç kaçırmam yani, hemen hayata geçiririm.
Olduğunda yaparım diyorsun. Süper. En sevmediğin özelliğin ne Cengiz?
Ya önceden yoktu bu, sonradan oluştu galiba, bilmiyorum ya. Ben o kadar çok mülayim bir adamım ama sen yabancım değilsin. Benim çok sevgili dostum olduğun için söylüyorum bunu.
Canımsın.
Bazen hiç farkına varmadan ilginç reaksiyonlar gösterebiliyorum ve çabuk sinirlenebiliyormuşum gibi geliyor. Birden dinlemeden yani.
Ha, daha dinlemeden.
Ne oluyor? Bazı yerlerden böyle ufak tefek yaşla ilgili bir olay vardır. Pıtır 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 böyle ufak tefek çıkma. Bu huyumu çok sevmiyorum bu konuda. Bazen ister istemez karşımdaki insanları kırabiliyorum. Daha sonra fark ediyorum tabii. Eşimi de kırdığımı falan düşünüp tekrar düzeltmek için büyük çaba gösteriyorum. Böyle bir otokontrol sistemi oluşuyor. Ama mesela bu huyum falan sonradan gelişti bu. Nereden çıktı? Bu ne ya?
Ya en azından farkındasın ya.
Tabii o otokontrolü sağlamak zorundayız yani.
Farkındasın. O önemli yani.
Ha şey, genel anlamda soracak. Bu tamamen psikolojik olarak bir şeydi.
Tabii.
Genel anlamda soracak olursak durgunluğu sevmiyorum. Benim en sevmediğim, ya bir şeyde durdum mu yani bir şey yapmalıyım. Bir şey yapmalıyım Hakan.
Evet.
Durdu. Ben bu huyumdan nefret ediyorum. Bu durmayı sevmiyorum.
Peki diyelim ki tek başına kaldığında, hiçbir işin yokken, çevrende de ailen yokken ne yapmayı seviyorsun? Yani o esnada mesela senin önüne her şey serilse tek başınasın ama yapman gereken bir şey var. Yani kitap okumak mı, film seyretmek mi, koşmak mı, spor yapmak mı? Ne istersin arzu ettiğin şey? Yoksa oturup dua etmek mi?
Ya ama bir sürü şey çoğaltılabilir de mesela köpeğimle vakit geçirmeyi çok isterim. Ya o da hiçbir şey yokken değil mi? Tek başıma ben.
Tabii hiçbir işin gücün yok yani.
Ha, hiçbir şey. O zaman niye film izlemek falan bilmem ne ortaya koydum, bomboş bir yerde olduğunu düşün ya. Niye öyle bana alternatifler sunuyorsun?
Evet, doğru söz. Doğru.
Kitap mı izleme, film izleme.
Sunmamak lazım.
Var bir nasıl alternatif sunuyorsun? Onlardan birini söyleyeceğim. Yavşak. <laughs> Aa, pardon.
Evdeki DVD sayın nedir?
Ya benim sinema ikinci en büyük tutkularımdan biridir.
Evet.
7000 üzerinde kardeşim.
7000'in üzerinde DVD'm var.
Evet. Hem DVD hem DivX hem de çok önceden maalesef DVD'ye aktarılmamış olan CD'ler olmak üzere 7000'in üzerinde filmim var. Bunların yaklaşık özel seçki olarak kullanılabileceğim 4500 tanesidir. Bunların içerisinden 1000 civarındaki 1500 tanesi tamamen tarihsel ve geçmiş döneme ait olan. Dünya sineması, Singapur sinemasından bile film var yani. Onları bulmak için çaba göster.
Vay canına.
İyi bir sinema izleyicisi olduğumu düşünürüm.
Peki Cengiz Küçükayvaz'ın filmini yapmaya kalksalar ismi ne olmalı?
Ha, çok güzel bir soru. Ya filmin buna ne isim verelim? Daha sonra benim itiraz edecek bir halim yok herhalde, değil mi?
Tabii tabii canım.
Öldükten lan bu isme niye bu ismi koydunuz? Ben bunu istemiyordum falan diyecek bir yok. O yüzden
Ama sana sordular. Ne koyalım abi dediler.
ya bilmiyorum ben Hakan, hiç düşünmedim. Ha, çok güzel bir soruymuş ya. Rosebud diyormuşum. Yurttaş Kane'den çalıp, tamam mı? Millet hayatı boyunca Rosebud'ı şey.
Evet.
Veya Netflix'ten bir program ismi Ozark diyormuşum.
O zaman değil mi?
Dark diyormuşum. <laughs> Yok vallahi hiç düşünmedim ama çok güzel bir soru ya. Hemen eve gidince düşüneceğim bunu. <laughs>
Peki sen bu kadar sinemayı severken kendine neden bir film yazmayı düşünmedin? Kendin için söylemiyorum. Yani normal bir standart filmden bahsetmiyorum. Hayallerinin olduğu bir filmden bahsediyorum. Çünkü sen komedi yapan, komedi filmleri yaptın. Bunlara senaryolarına da bulaştın, katkın da oldu. Ama bu kadar dünya sinemasını bilip de hayatta benim bildiğim bir tane senin drama oynadığın bir film var. Hangisiydi o?
Ha şey Serdar'la beraber olan çektiğimiz eski o gemide şeyiyle beraber.
Evet. O tayf.
Laleli'de bir Azize.
Ha.
Ne?
Onda oynamıştın. Orada mesela bayağı dram oynamıştın. Hiç komedin yoktu.
Ha, yoktu evet.
Onun gibi bir film bu kadar dünya sinemasını bilmene rağmen neden düşlemedin mesela?
Hı. Nereden biliyorsun düşünmediğimi?
Tamam işte düşlediysen ne mesela o?
Nereden biliyorsun yazmadığımı?
Ha yazdın.
Yani yazdım.
Peki onun adı var mı?
Komedi olanı mı, dram olan mı?
Dramı istiyorum ben.
Yok, adı yok. Hayatta en zor şeylerden biri de bu değil mi işte?
İsim koymak.
Ya bak kaç tane oyun var, Allah kahretmesin ya, böyle bir şey yok. İsim koyamıyorum ben. En sonunda koyabiliyorum. En son işte oyunun temasına uygun olarak bir tane şey söylemek gerekiyor. İşte Yalan Dolan güzel bir isim oldu falan diye.
Ha.
Öyle koyuyorum. En son yazdığım o Dümbüllü için yazmış olduğum oyunun sonunda da. Son oyun. İşte bakıyorsun, düşün. Her an değişebiliyor. Her an değişiyor.
Peki böyle bir yolculuğun çok güzel.
Her an her an değil. Ama sinemada bir tane komedi projesi için çok güzel bir şey yazdım. Ya Gölge Çetesi adı altında bir soygun.
Ararsan görüşürüz Cengizciğim.
<laughs> Seve seve.
Bir şey söyleyeceğim.
Seve seve. Onlar da bir tanesinden zaten listede adım var zaten yani.
Allah razı olsun. Hep var zaten.
Rica ederim.
Hep senin gönlünde listende adım var benim.
Evet, her zaman vardır biliyorsun. Evet biliyoruz.
Peki bunca yılı aşıp bu kadar mücadeleyi verdikten sonra, bu kadar güzel noktalara geldikten sonra gençlere, bu işi yapmak isteyen çocuklara ne demek istersin? Çok kısa bir cümleyle.
Bir şeyi çok isteyin.
Evet.
İstemediğiniz hiçbir şeyi yapmayın. Bir şeyi çok isteyin. Ama bir şeyi gerçekten çok isteyin. İnsanların size istemediğiniz bir şey yapmasını engelleyin.
Engellemenin tek yolu bu zaten.
Evet.
Bir şeyi çok istersen başkasının istediğini yapamazsın zaten yani.
Bir şeyi çok isteyin. Evet. Yapamazsın zaten. Bizde de aynı şekilde istediğimiz için yoruluyor muyuz?
Doğru.
Şey yapıyor muyuz? Hayır. Mutlu oluyoruz. O yüzden bir şeyi çok isteyin. En önemli şeylerden bir şey bu. Bir şeyi gerçekten çok isteyin ve sadece sevdiğiniz işi yapın. Sadece sevdiğiniz işi yapın. O zaman mutlu olursunuz. Hayata gelme gaileniz, hayatı yaşama gaileniz, devam ettirme gaileniz aslında tek bir şey üzerine kuruludur. Üretmek ve mutlu olmak. Ancak bu yolla üretir ve mutlu olursunuz. İşiniz de üretir, yaptığınız ve sevdiğiniz işi yaptığınız için de mutlu olursunuz. O yüzden Bir şeyi çok isteyin. Ve sadece istediğiniz şeyi yapın.
Sevgili Cengiz Küçükayvaz, sen de bugün bizimle olduğun için, mekanın sahibine geldik de bizimle bu muhteşem hayat, muhteşem paylaştığın için şimdi yana doğru geldim.
Ha dostum. Öyle sırtımdan konuşma, sırtımdan konuşma. Arkamdan konuşma Hakan. Arkamdan konuşma.
Sana Didem Sevinç Atölye'nin çok güzel bir mumunu hediye etmek istiyoruz.
He.
O güzel eşine lütfen bunu götür. Çok güzel kokusu vardır.
Aa, Züleyha bayılacak buna.
Bayılır. Çok güzel. Bir de mermerdir. <coughs> Bayağı pahalı yani ha. Öyle ucuz bir şey getirmedik yani, ayıptır söylemesi.
Tamam peki, evet biliyorum ağır bir şey.
Ondan sonracığıma o da bizim programımıza katılım gösterdiğin için verdiğimiz bir şey.
Gerçekten çok güzel. Oo, mis gibi de kokuyor.
Didem Sevinç Atölyesi sağ olsunlar.
Didem Sevinç Atölyesi kesinlikle.
Ne teşekkür ediyoruz.
Aa, çok teşekkür ederim.
Mekanın sahibine geldik de bugün de bir sona geldik. Cengiz Küçükayvaz'a çok teşekkür ediyoruz. Bir başka mekanın sahibine geldik de bir başka güzel hikayeyle, güzel hayat hikayesiyle buluşmak üzere müsaadenizle.